Neden masum masum bakıyor gözlerin? Neden durgunsun öyle? Yoksa gecenin karanlığı mı çöktü yine yüreğine? Gitmeseydin, kalsaydın olmaz mıydı? Lan sen gideli gökyüzündeki yıldızlar birbirine küstü. Sen gideli ay bile eskisi gibi parlamıyor. Sen gideli hayat durmuş. Gitmeseydin, kalsaydın olmaz mıydı? Milyonluk nüfusun içinde yapayalnız kaldım. Ya bir gölgeli ışık bile yok senden. Hadi söyle ne olur. Sen de üzülüyor musun? Ağlıyor musun? Söyle ne olur. Yürüdüğüm yollarda, attığım adımlarda sen varsın. Hepsi yine çıkmaz sokak. Bir öfke var gözlerinde, bir nefret var yine sende. Söyle, unuttun mu mutluluğu? Söyle, kim üzdü yine seni? Biliyor musun? Geçenlerde o ilk tanıştığımız uçurum kenarına gittim. Kızardın içme diye ben birkaç kadeh içtim. Ama bir türlü atamadım kendimi, yapamadım, beceremedim. Niye biliyor musun? Kalbimde sen varsın. Kıyılır mı sanıyorsun?
Dün bir arkadaşım geldi, birazcık senden bahsettik. Güya birini seviyormuş deli yüreğin. İnanmadım yine. Sen yapmazsın, sen kıymazsın bize. Hadi söyle, onun da gözleri mavi mavi bakıyor mu sana? Hadi söyle ne olur, onun teninin kokusu da benimki gibi mi? Yapmazsın, kıymazsın sen bize. Onun da yanaklarını öpüp okşuyor musun? Söylesene, elin titriyor mu elini tuttuğunda? Sen yapmazsın, sen kıymazsın bize. Kıymazsın değil mi? Çık artık aklımdan, çık rüyalarımdan. Hakkın var mı bizi üzmeye? Hakkın var mı lan her gün, her sabah, her saniye boynumu bükmeye? Var mı hakkın? Başımı yastığa koymaktan korkuyorum sen gideli. Biliyor musun? Sen gideli rüya bile görmek istemiyorum. Söyle kimsin, nesin, necisin sen? Ne olur çık aklımdan. Çık rüyalarımdan, çık aklımdan ne olur. Çık aklımdan.